Selam arkadaşlar. Ee, Need for Speed World serisinin ilk bölümündeyiz. Ee, Need for Speed World e, normal Need for Speed değil, e, onun online olanıdır. Tek oyunculu ya da çok oyunculu olarak oynayabilirsiniz. Ee, çok da zevkli olduğuna inanıyorum. Benim çok sevdiğim bir oyun. Onun için hemen başlayalım. Bu daha benim ilk videom ama beğeneceğinizi beğeneceksiniz bence. Çünkü çok güzel bir oyun ve oyun da çok güzel. Size özelliklerinden bahsedeyim. Yarışta başlattım. Yarıştaki yarıştayken izlemenizi öneririm çünkü yarıştayken daha güzel oluyor. Şöyle göstereyim. Çarpmasana lan. Hemen verelim power up'ı, verelim şuradan dönüşte. Hemen şöyle dönüşte power up çakıyoruz. Hemen çak power up'ı. Şöyle var ya, nitroz ağzını burunlarını dağıtacağız arkadaşlar. Ama ilk önce şunları bir geçelim bence. Şöyle. Oyunlarda bir kasabilir arkadaşlar. O için özür dilerim. Ee, biraz donanımı düşük bir bilgisayarım olduğu için. Yoksa normalde oyun kasmıyor. Ama yine de beğeneceksiniz. Hemen şöyle şu yarışı birinci ya da ikinci bitirmeyi bitirelim. Hemen. Arkadaşlar bu oyunu oynayacaksanız ilk önce biraz e, Need for Speed bilginizin olması gerekiyor. Yani biraz onda alıştırmanız ya da oyunu iyi bilmeniz gerekiyor. İlk önce hemen şuradan bir nitroz verelim. Arkadaşlar bu oyundaki dönüşlere dikkat etme, etmek gerekiyor. Gördüğünüz gibi çok pis, yani çok kötü e, kavşaklar var. Dönerken de çok pis zorluyor. Ama bence biz alırız. Bence alırım diyorum. Hemen şöyle iki çakıp geçmek istiyorum ama adamlar bayağı böyle büyük. Böyle on dokuz yirmi level. Ben yeni başladım. Ee, yeni bir hesap açarak yeni başladım. Yoksa normalde oynuyordum. Hemen şöyle birinci zor geçilecek diyeceğim ama ikinci olduk. O da bir şey. Hemen şöyle. Kaçıncı? İkinci güzel ya. Seviye iki. Adam seviye bir. Yani bayağı kro kaldık yanında. Bayağı. Arkadaşlar böyle bunları geçtikten sonra size ödül kartları veriyor yarıştan sonra. Ödül kartlarını seçerek size değişik ödüller verebilir. Bakın şuradan. Ödül kartından power up çıktı bize. Hemen şöyle hemen ondan sonra buradan yeni bir bir bakalım neymiş. World gösterge paneli. Ben de bilmiyorum ne olduğunu. Çünkü ben pek fazla bunlara dikkat etmem. Bakalım. Oyun menüsündeki bütün ulaşmak için sizde bu
Aa,
Tamam abi. Aynı zamanda klavye kısa tuşları da kullanabilirsiniz. Devam et. Oyunlar başlığı. Tamam. Arkadaşlar gösterildiği gibi burası haberler paneli, özel sunum diyor. Şu an haber yok göründüğü gibi. Hemen şöyle devam edelim. Arkadaşlar şuradaki polis değil. Çünkü bu oyun online olduğu için oyunda polisler yok ve görevler sadece şuradaki gördüğünüz gibi haritaya tıkladığımızda açılıyor. Şöyle tıklıyorsunuz arkadaşlar haritaya, şöyle. Şöyle tıklıyorsunuz. Şuradaki gösterdiklerim arkadaşlar görevler. Bunların herhangi birine tıklayarak oyuna girebilirsiniz. Hemen neymiş? Sprint, büyük yarış. Hemen girelim. Büyük yarışlar sev-, sevdiklerimizdendir. Hemen şöyle başlayalım. Arkadaşlar bir, birini arkadaşınız olarak eklemek istiyorsanız üstüne sağ tıklayabilirsiniz. Ama yarıştayken değil, normal oynarken. Onun için daha kolay başlar. Daha kolay. Hem zaten tek seçenek de o. Hemen şöyle başlayalım. Arkadaşlar bunlar küçük level'lılar. Bazen geçebiliyorlar. Ee, çünkü Need for Speed bilgileri var. Oynamayı biliyorlar. Ben de çok oynamışlığım var ama birkaç üç dört sene oldu galiba oynamayalı benim. Ama hala iyi oynamayı biliyorum. Hemen şu, şu küçük bebeği geçelim. Ya abisi sen nesin, bir çık git başımdan ya. Arkadaşlar böyle ba-, e, trafikli, e, e, yarışlar olabiliyor. Dikkat edin, arabaları çarpmayın benim gibi. Yoksa sonuncu da olabilirsiniz, birinci de. E, ben de tam bilemiyorum ama şunu geçeceğim. E, beni geçmek neymiş bir öğrensin. Bir geçersem ama. Hayır hayır, çarpma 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 çarpma, tamam. Oh, çarpmadık. Hemen şuradan. Arkadaşlar şu önümüzdeki rakibimiz biraz zorluyor bizi ama bence geçerim. Hemen geçtim de geçeceğim şimdi. Evet geçtim. Kendini çok akıllı sananlar var bu oyunda, böyle artistlik taslayıp adam sanıyorlar kendilerini. Ama bu oyunda kazanmanın birinci yolu konsantre olup biraz da oyun bilgisi lazım. Hemen şöyle geçelim. Hemen. Düzelt abisi kendini şöyle.
Arkadaşlar ileriki bölümlerde e, ben siz e, canlı yayın belki yapabilirim. Arkadaşlarım var. Şimdilik ben tek çekiyorum. Ama ileride arkadaşlar arkadaşlarım da gelecek. Onlarla birlikte çekeceğiz. Kaç tane diye sorarsanız iki kişi de iki, üç kişiyiz. İki tane de arkadaşım var. Onlar da gel, gelince daha iyi bir yarışta bulunacağız. Bu geçtiğimiz adam yine bizi geçti. Şimdi biz de onu geçeceğiz yine. Hayır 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 hayır. Sonuncu olmak istemiyorum. Hemen şöyle şunu geçmeye çalışalım. Ka- kaç laps? Aa, ikide iki tur. Bunu geçemezsem ikinci olacağım. Ve geçmek de istemiyorum. İkinci oldum. Arkadaşlar ikinci olduk. Ve kaldık. Ama ikinci olmak da bir şey. Yine de iyi bir puan alıp e, ileriki seviyelere geçebilirsiniz. Sonraki diyelim. İtibar ve nakit iyi. Aa, bin üç yüz elli nakit iyidir. Yavaş yavaş ama. Hemen şunu seçelim. Power up. Hemen sonraki diyelim. Hemen arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. İleriki bölümlerde oyundan daha ayrıntılı ve daha içerikli göstereceğim. Onun için ileriki bölümlere görüşmek üzere.